Deha'nın 31. ve final bölümü için sizlerle birlikteyiz. Bu bölüm yalnızca bir final değil, aynı zamanda yıllardır birikmiş bir hesaplaşmanın, yarım kalmış bir çocukluğun ve yarım bırakılmış bir babalığın da noktalanışı olacak. Hazırsanız Devran ve İskender'in son perdesine yakından bakalım. Devran'ın babası İskender'e dönüp söylediği şu cümle hepimizin kalbine dokundu. "Çok bekledim baba, geri dönmeni." Bu sadece bir replik değil, Devran'ın çocukluğunun, öfkesinin, yarım kalan hikayesinin özetiydi. İskender yıllarca kayıptı ama şimdi geri döndü. Ancak ne bir baba sıcaklığıyla ne de bir pişmanlıkla. Aksine Devran'la karşı karşıya geldiğinde ikisinin de gözleri dolu ama silahları doluydu. Bu çatışma artık sadece bir baba-oğul hesaplaşması değil, iki güçlü karakterin karşılıklı varoluş savaşı. Son fragmanların en dikkat çeken sahnelerinden biri Karga'nın silahlı saldırısı. Kurşunlar havada uçuşuyor, insanlar panikle kaçışıyor ve hemen ardından yanan bir ev. Arka planda sirenler, panik ve Devran'ın sessiz, yıkılmış hali. Peki ne oldu? Karga'nın hedefi kimdi? Yoksa biri mi öldü? Fragmanda açıkça bir kayıp yaşandığı ima ediliyor ama kim olduğu söylenmiyor. İşte burada devreye tahminler giriyor. Cesur mu vuruldu? Belki de Devran'ı korumak isterken kurşunlara hedef oldu. Yoksa Gülce mi? Tanıtımda evini açtığı Cesur'la vedalaşıyormuş gibi bir hava var. Kısacası final bölümü bu soruyla başlıyor. Kimin vedası diğerlerinin kaderini belirleyecek? Devran ve Cesur'un birlikte hareket ettiğini görüyoruz. Bu, aile içi çatışmaların dış tehditler karşısında nasıl da ikinci plana atıldığını gösteriyor. Karga gibi karanlık bir güce karşı Devran ve Cesur artık bir ittifak kurmuş durumda. Bu birliktelik hem geçmişin yaralarını sarma çabası hem de yeni bir başlangıcın ilk adımı olabilir. Bu arada Cesur'un sahneleri hep dikkat çekici, özellikle Gülce ile olan diyaloğu geleceğe dair bazı ipuçları barındırıyor olabilir. Fragmanda Gülce, Cesur'a diyor ki, "İstersen bu gece bizde kal." Bu söz belki de bir son görüşme, bir vedadır. Yoksa Gülce, Cesur'un öleceğini mi hissetmişti? Final bölümünde sadece Devran ve İskender değil, tüm aile sınanıyor. Anne, kardeşler, Cesur ve Gülce, hepsinin duygusal sınırları zorlanıyor. Bu aile bir travmanın içinde büyümüş ve şimdi o travmanın köküne inmek zorunda. İskender'in geçmişte yaptığı hatalar, şimdi herkesi içine çeken bir fırtına yaratıyor. Özellikle Devran'ın annesiyle olan kısa ama etkili sahneler, bir affetme mi yoksa bir veda mı getirecek, merak konusu. Deha'nın 31. ve final bölümü bu akşam saat 20'de Show TV ekranlarında. Baba oğul arasındaki bu büyük hesaplaşma acaba bir intikamla mı bitecek yoksa gözyaşlarıyla mı? Senin tahminin ne? Sence kim ölüyor? Devran bu savaştan ne kazanacak, ne kaybedecek? Yorumlara yazmayı unutma. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Finalden sonra görüşmek üzere.